Bak balon date bu. 4K 4K'ya gerek yok ya. Ben size azıcık kalitesiz vereceğim. Kusuruma bakmayın, olur mu?
Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York. Programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Bizde de tam İçişleri Evlendirme Bakanı var aramızda öncelikle.
Bugün
Onunla birlikte bir yayın yapıyoruz. Bakalım date programı açtık bir de.
yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor.
Şimdi ilk yarışmacımız Emre geliyor.
Hı, gelsin. Bunlar ne? Bu tiplerden mi seçeceğiz? Bu kişilerden mi seçeceğiz bunları? Kimlerden seçeceğiz? Siz izlediniz mi bunu hiç?
Kısaca bir kendini kızlarımıza bir tanıt bakalım.
Ha, bu hanımefendi mi seçecek? Bu ne lan böyle? Bu sistem bu şekildeyse ben burada yani başlarım böyle. Bu beyefendi mi seçecek? Tam tersi olsun. Dizilin erkekler. <laughs> Yine başladı yayıncı hanım. Heh. Bak seçen adam mı da göstereyim size. Seçen beyefendiye. Hadi bakalım.
Tanıtayım. 24 yaşındayım. Motor kullanıyorum. Vlog çekiyorum aynı zamanda sosyal medyada.
Çok güzel.
Ben
Aa, beğendik. Beğendiğimizde mi patlatacağız?
motor sevmiyorum. Hani siz seversiniz, sevmezsiniz.
Gel gel date programı izliyoruz.
Motoru neden sevmediğini sorar mısınız?
Evet, sorduk zaten.
He, motoru sevmeyince patlatıyorsun herhalde.
<laughs>
Mevzu mu bu?
Sormuş oldum zaten.
Oldu.
Ya geçmişteki
Neden bıkmış.
motorculardan olmaz.
Okey.
Motorculardan olmaz derken güzel bacım niye böyle yaptın? Kullansın kullanmasın ne olacak ki? Kendine dikkat ediyorsa, bilinçliyse ya tabii ki de tehlikeli de ne yapalım yani şimdi? Herkesin hayatına da bu kadar da müdahale edilmez ki. Dur bakalım, sarmazsa kapatırız zaten.
Türkiye'yi geziyorum. Şu ana kadar 4-5 il gezdim.
Nereleri gezdin?
Sonrasında Bursa, Bandırma, Tekirdağ, Edirne.
Nereye?
Şu an
Çok uzakta yerlere gitmişsin zaten.
Heh.
Oralara ben de gittim.
Bandırma'da ne
Oralara ben de gittim. Tabii canım, oralara biz de gittik de Türkiye'nin beyefendi hangi yerine gitse ben de patlatacağım. Ben de oraları gezdim diye. Olabilir yani. Bandırmayı il olarak saydı. Ciddi misin?
Yani
Şaka.
şu ana kadar 4-5 sonrasında Bursa, Bandırma, Tekirdağ, Edirne.
Nereleri gezdin?
Şu an
Çok uzakta yerlere gitmişsin zaten.
oralara ben de gittim.
Bandırma'da ne var?
Büyük çekmece, küçük çekmece. Ben de onları gezdim. Şimdi bunlar beğenmediklerini patlatıyorlar ama. Bir dinleyelim kişilerin düşüncelerini.
Yani ne bileyim oralara çok
Çünkü kara kaş, sarı saç bunlara bakmıyorlar. Kişi bir şey anlatıyor, onlara göre bir düşünce söylüyorlar. Bakın gördüğünüz gibi dış görünüş şu an söylemediler. Bence problem yok. Şu an okey yani, bu video çok doğal. Böyle date mi aranır ya?
Pazardan mal mı alıyorsun? Date nasıl olacak artık? Ulaş çıkma teklifi bile kalktı piyasadan. Artık biriyle yani insanlar hani hep şey diyor ya hangi seviyedeyiz arkadaş anlamıyorum. Biz hala birbirimizi tanıyor muyuz? Birbirimize okey miyiz? Sevgili mi olduk? Bunları da hani insanlar şey yapıyor artık. Daha oraya gelene kadar dış görünüş, güzellik ve paraya bakan kadın bunlar genelliyor. Bence dış görünüşe bakıp bunları bahane olarak kullanıyorlar. Ama şimdi arkadaşlar hepimiz sağduyulu olalım. <clears throat> Önce dış görünüşe tabii ki de bakın. Yani ilkel beyin diye bir şey de var. Şimdi ben de bakmam da derim ama gene de bir bakarsınız ya. En basitinden hiçbir şey yapamıyorsan eli yüzü düzgün hijyene falan bakarsın. Ne bileyim bakarsınız. Siz de o kadar şey yapmayın şimdi gözünüzü sevem yani. Siz de yani. Kurgu izlemek.
Kolay. Bir saatlik yol zaten.
Kurgu mu bu?
O da doğru.
Düşüncelere bakalım gene.
Yeni başladım.
Yani <laughs> ne bileyim.
Üstüne konuşuruz belki.
Hani Kars mı demem lazım sana?
Dünyayı geziyorum mu dedi,
Yani
Ama
Türkiye mi?
Türkiye'yi geziyorum deyince ama ne bileyim yani hani daha uzak gidemeyeceğin normal şartlarda.
Türkiye'yi geziyorum dedi. Evet.
Bir şey diyeceğim.
Türkiye'de gidemeyeceğimiz
Hanım abla, mesela ben diyelim ki Erzurumluyum. Bu beyefendinin dediği Tekirdağ uzak ki gene. Herkes Marmara bölgesinde yaşamıyor hanım abla. Bacım yapma böyle, ben seni savunacağım ama olmuyor. Yani belki öbür taraftadır, orası uzak gelir. Sen bu taraftasındır, o uzak gelir. Yani bak hepimiz aynı coğrafyada yaşamıyoruz, aynı bölgede değiliz ya.
bir yer söyler misin?
Ya uzak mevki olarak uzak.
Ağrı'ya gitseydi mesela.
Yani Ağrı Van'a
<laughs>
Tamam, Van'dakiler de burayı uzak diyecek.
gitseydin mesela hani Bursa diyene kadar Van deseydin mesela.
Evet. Evet.
Tamam, baş.
Bak doğru söylüyor.
Aynen. Ama evet yani ben motor sevmediğim için.
Ama şimdi yalan mı söyleyelim yani?
Ben sana bir soru sorayım. Hangi tip kadınlar seni asla etkileyemez?
Motordan hoşlanmayanlar.
Patladın kız.
Bu tür insanların güzellik algısı %1'lik azınlık kesimi kapsıyor. Senin kastettiğin güzellik kavramı genel güzellik kavramı ama illa o tür kriterlere bakılır ki kriterlerde de kişiden kişiye göre değişiklik gösterebiliyor. Anladım anladım. Seninki düzgün yazamıyorum. Sıkıntı değil. Yani böyle iyi işte atıyorum renkli gözlü olsun, renkli gözlü olsun demek gibi bir şey senin dediğin. Anladım. Bunlar da TikTokçu, Instagramcı. Aa öyle mi? Ben normal dışarıdan şahıs sanıyorum bunları.
Bismillah. Ben şaka yaptım yemin ederim.
Burada ne oldu şimdi?
Seviyor mu sevmiyor mu ne fark ediyor? Yani
Beni etkilemiyor işte.
kadın.
Şöyle.
Ben motor seviyorum ama motorcu erkeklerinden olacağını açıkçası düşünmüyorum.
Ablam bir
Neden acaba?
Tecrübe
taşıt, vasıta kullandık diye niye olmuyor ya? Ona kalırsa bu sefer de diyecekler ki bakın bizim için ben aracı manuel olan kadınla yapmam. Vitesi garç gurç geçirir. Ne bileyim yahu vasıta ya. Bu kadar şey yapmasa mıydık? Her şeyi denem ama öyle demeyelim yani. Herkes patlattı adamı, hatun kalmadı.
edindim. Motor
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Ben sana sallayayım. Burada sidik yarıştırılıyor ki. Ben motorcu erkekleri sevmiyor. Öbür erkek diyor ki ben motor sevmeyen kızları sevmiyorum. Ne bu ne yarış böyle? He öyle diyor ama. He tamam.
Maşallah ne kadar tecrübe var
Aynı
He tamam.
ya.
tecrübe bak, aynı tecrübe ikisinde de var.
Evet.
Sizin geleceğinizi kirletiyorlar geçmişteki motorcular.
Ama yine de bir şans vermek istemiştim.
Geçmişteki motorcular sizi kirletti. Ablacığım bak, karakter öncelikle, vasıta kullanmak değil. Vasıta bir yerden bir yere götürme aracıdır. Sen hangi araçta keyif alıyorsan o aracı kullanırsın, değil mi? Açık ve dürüstçe söylüyorum. Karakter. Bu kadına hiçbir benlik değil. Kelimenin tam anlamıyla ayrı dünyalardanız. Dur ya, dinlemediğin ki öbürlerini. Selamlar, selamlar. Bu kadını kim alırsa Allah yardımcısı olsun.
Yok yani.
Bir kızı tavlamak için yalan söyler misin? Dürüst cevap istiyorum.
Tabii ki de söyleriz. Bir insanı tavlamak için yalan söyler misiniz? Tabii ki de söyleriz. Dr. House dizisini izleyenler aramızda var mı? Varsa şunu bilirler ki everybody lies.
It's the basic truth of the human condition that everybody lies.
Herkes yalan söyler arkadaşlar. Bu problem değil ki tavlamak için olsun olmasın. Söyleriz, kitap bile yazarız. Sen de yani yalanın kitabından. Oldu. O kadar da değil. Yalan olmadan da olmaz yani. House dizisi izleyen varsa dediğim gibi çok haklısın. Dur o dinleyelim, buyurun.
Pembe yalan söylerim.
Ben söyleriz.
Soralım Bilen Bey, soralım.
Yalanın pembesi kırmızısı olmaz. Değil mi?
Yalanın hiçbir türlüsü olmaz, kabul edin.
Olmaz.
Olur.
Yani bunu kadın
Yahu siz uzayda mı yaşıyorsunuz? Söyleyeceğiz tabii ya. Olur olur. Problem değil. O kadar hani tabii ki de geniş çaplı. Ben de işte TCK sınırlarını, ceza kanunlarını aşacak derecede yalan söyleme de şimdi. O kadar olmaz ama herkes yalan söyler. Sen dolandırıcılık teşkil edecek şekilde yalan söylersin. İşte diyelim ki mal varlığın hakkında yalan söylersin. Vaatler konusunda kandırma anlamında söylersin. Evet ama yani bu da abartılıyor. Yalanın büyüğü küçüğü olmaz. Ben Fener seneye şampiyon olacak desem ne derece doğru olur. Ulaş sana iletiyorum. Ulaş sen icabına bak. Ban yazmış. Onlar kötü, katılıyorum sana, değil mi? Değil mi? Asla söylemem. İyi bakalım.
Sen de konuşmak istersen.
halimle ben de yapıyorum yani. Uyuyorum diyorum ama telefonda oyun oynuyorum. Kimsenin aramasına, mesajlarına dönmüyorum yani.
Kendine bazen bir özel alan yaratman gerekir yani.
Aa, bu büyük yalan ama. Uyuyorum deyip bir şeyle oynamak bence pek hoş değil. Onun yerine ya ben işte yatıyorum ama telefonla birazcık ilgileneceğim, takılacağım demekte problem yok bence. Yok ya, bu abartı bir yalan. Ay, buna gerek yok. Biri bana dese ki ben uyumayacağım ama telefona biraz takılacağım, vakit öldüreceğim. Sonra da yatarım 15-20 dakikaya dese. Tamam, problem yok ki. Hayal dünyasında yaşıyorlar. Sihirli annem dünyasında yaşıyorlar.
Ama yalan söylemeyerek ben dinlenmek istiyorum dersin.
Ya şöyle olabilir. Belki yemek yaptı diyelim. Yemeğin kötü. Tamam mı? Hiç güzel olmuş. Pembe, hatta pes pembe bir yalan.
Buna ne dersin?
Bak sana bir yeni balon verebilirim her an.
Yemek kötü olmuş denir bence ya.
Güzel.
Kişinin kendini geliştirmesi için yemek kötü olmuş denir. Sen bu yemeğe güzel dersen sonra 2 gün sonra yine ortaya bir koyuverirse o yemeği görürsün. Olmaz, olmaz. O yaptığı kötü yemeği 2 gün sonra sana yine getirir. Kötü olduğunu söyleyeceğim bence.
Çocuğun birisi kıza ben zenginim diye kandırıp sevgili yapmış. Lüküs restoranlara götürmüş. Tuvalete gidip kaçmış mekana. Hesabı kız ödemiş. Ne yedilerse artık 5000 TL hesap ödemiş kız. Çocuğun çıkma kaydı var mı? Çıkış kaydı. Sonra bindirseydi. Ne güzel yapmış derseniz demek damak tadınız. <laughs> Direkt kötü olmuş değil de az pişmiş sanki. Aynen. Biraz daha telkin ederek. Tabii ki de kötü olmuş değil de ya tuzu az olmuş gibi falan. Doğru diyorsun. Aynen tam öyle yapılması lazım bence de. Direkt yüzüne vurmaktansa hatasını göstermek daha yardımcı olur. Kesinlikle.
Çok farklı.
Maalesef travma olduğu için hiçbir türlüsünü kabul edemiyorum.
Arkadaşlar travma çözeceğiz. Her şeyi travma yapmayın. Bacım travma dedi.
Gizem çok farklı.
Maalesef travma olduğu için hiçbir türlüsünü kabul
Ben artık yıldım. Bu yayınlarda kaçıncıya anlatıyorum. Travmaları çözeriz. Travmalar sandığınız kadar derin ve sizi etkileyen şeyler değildir. Bazen tetiklendiğiniz şeyler de olabilir. Bunları çözeriz. Travmam var diye insanların üstüne gitmeyin bu kadar. Olur mu? Travmay <laughs> problemleri. <laughs> Çok haklısın yayıncı ama bence kötü değil demek yerine şunu daha yapsan aynen güzel olur. Tabii ki de. Yoksa dediğim gibi aynı usulde önünüze gelecek o yemek tekrardan ve diyecek ki bak sen çok beğenmiştin ya ben tekrardan yaptım. Aslında çok tatlı. İki kişinin de niyeti çok iyi. O yüzden demek istedim. Buyurun.
Edemiyorum yalanı.
Tamam.
Sevgilin için giyim tarzını değiştirir misin?
Değiştir.
Tarzı nasıl sizce? Tarzı hakkında yorum yapmak isteyen.
Beyefendinin tarzı yok. Mağazadaki tüm siyah ürünleri alıp üstüne yerleştirmiş öncelikle.
Tarzı nasıl
Kot pantolon zaten her yerde buluyoruz.
sizce? Tarzı
Bunların hepsini buluyoruz. Kapüşonlu. Beyefendinin tarzı yok öncelikle. Bu yayında felsefe konuşuyorduk. Ne ara bu programı izleyecek kadar düştük. Aa ne alaka be? Bunun üstünden de konuşuyoruz ki gayet. O zaman her şeyi felsefe konuşursak, dışarıya hiç bakmazsak burjuvadan ne farkımız kalır? Olmaz. Her şeyi konuşacağız burada. Bu insanlar da bu hayatlarda yaşıyor. Ayrıca da böyle işte bu video böyleymiş, şöyleymiş diye yermek hiç doğru değil. Bu insanların da bir düşünceleri var. Onları da konuşmamız gerekiyor. Hiç katılmıyorum. Şu an bu videoyu izlediğimiz için beni video sardı. Ben bunun üstüne konuşuyorum. Dinlemek isteyenler buyurun benimle takılsın. Ben yaklaşık burada 20 dakikadır konuşuyorum. Videonun daha 2 dakika 40. saniyesindeyiz. Yani arkadaşlar ben size videoları izletmiyorum. Siz farkında değilsiniz ama böyle videoyu izlemek olur mu? Şu an yarısına gelmiştik. Ben size her türlü sohbeti ediyorum zaten. Ay biraz farkına varın. Kot tişört klasik erkek aynen.
Motora yakışmıyor.
Sade.
Çok normal dümdüz. Dümdüz yani.
Aynen düz yani ama <laughs> normal çıkıp gelmiş.
Yani motorcu olduğu için casual giyinecek değil sonuç olarak.
Bir tarzı olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Yani çok normal.
Bence de yok ki tarzı.
Dolaptan eline atmış ne bulursa
Aynen öyle.
Sokrates iyi olan tek şey bilgi, kötü olan tek şey de bilgisizlik demiş. Bu videoda bilgi ediniyoruz. Ben konuşup duruyorum. Sen yurt dışına gittin mi? Gittim. Hangi ülkeler lazım? Hangi kıtalar lazım? Bir de öyle söyleyeyim istersen.
Buraya katıldığın için daha farklı bir şeyler yapabilirdim bence.
Yok ben obje olarak gelmedim ya. Beni seven biriyle.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyorsun dedi. Bir soru geldi.
Ama obje.
Sonra Ben değilim.
Değilsin.
Sahibi bir insan olmadığını herkes net bir şekilde görebiliyor bence.
Peki mesela sizin tarzınızda
Abi bu nasıl bir çekim açısı la?
Ben bu arkadaş için sadece red flag olduğunu söyleyip konuyu kapatmak istiyorum.
Ters
Bu nasıl bir çekim açısı?
size has şey ne?
Ben bugün çoğunluğa hitap eden bir görüntü içerisindeyim görüldüğü üzere.
Çoğunluğa, bacım çoğunluğa hitap eden ne? Ben neyini savunayım şimdi ya?
Çoğunluğa hitap ediyor.
Bilmem, kendi savunabilir.
Demek ki etmiyor.
Ya bizim çoğunluğa mı ihtiyaç?
Çoğunluğa
Evet, çoğunluğa etmiyor.
Kaç cc?
250.
Güzel.
Kaç cc? Bence teknik soru gayet iyi. Hangi çoğunluk o bacı? Yani niye çoğunluk? İnsana niye kendini kayırttırıp... Bakın arkadaşlar şimdi buradaki psikolojik sıkıntıyı anlatacağım. Psikolojik bir sıkıntı değil aslında ama çoğunluğa göre giyindim. Hayır, siz kendinize göre bir şey yapacaksınız. Sizin bir kesime, bir çoğunluğa veyahut bir azınlığa kendinizi kabul ettirmenize gerek yok. Sizin hayatta bir şeyi kabul ettirmenize gerek yok. Siz kabul görmek zorunda değilsiniz hayata karşı. O yüzden bu cümleler yanlış kuruluyor. Kişiyi bilinçaltında değersizleştiriyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Yani dediğim gibi beni kabul edersen böyleyim. Siz mesela biriyle tanışacaksınız. Bunu bir size anlatayım. Şayet biriyle tanışacaksınız. Ondan sonra kriterlerinizi söylüyorsunuz. Olabilir. Benim şu şu şeylerim var. Ondan sonra ben yurt dışına taşınmayı istiyorum. Beni kabul edersen böyle. Hayır, kimse seni kabul etmek zorunda değil. Sen de kimseyi kabul etmek zorunda değilsin. Hayat bir yolculuktur. Ben bu şekilde yolda ilerlemek istiyorum. Sen belki Türkiye'de kalarak atıyorum hareket etmek istersin. Hayatlarımızda bu şekilde ilerlemek isterken bana eşlik etmek ister misin? Bana eşlikçi olmak ister misin? Evet. Cevabımız bu. Yoksa ben yurt dışını istiyorum. Sen de kabul edersen yurt dışına taşınacağız. Hayır, böyle bir şey yok. Sonra o kabul ettirdiğiniz şeyler size hüsranla geri döner. Üzülürsünüz. Kabul etmek veyahut ettirmek diye bir kavram yok. Hadi bakalım.
Hep böyle mi giyiniyorsun yoksa?
Hep böyle mi giyiniyorsun? Gardırobunu aç bize göster. Gardırobunun fotoğraflarını kesinlikle görmek istiyorum. Aç.
Hayır.
Çıkar gardırobu göster.
Normalde
Mesela düğünde takım elbise giyiyor.
Normalde mesela. Bacım günlük hayatta normalde neyse öyle gelmiş.
Ama
Düğüne böyle geldiğini düşünsene.
Gelsin ne olacak düğüne böyle.
Düzgün mü kullanıyorsun yoksa?
Ben bir kere düğünde saçımı yapmadım diye linç yemiştim ama elbisem güzeldi. Her gün smokin mi giysin? Aa, yani. Şimdi yurt dışından bazı fotoğraflar var. New York, işte Stockholm harici, ondan sonra İsveç, İsviçre gibi yerler haricindeki mesela Almanya gibi düşünelim. Almanya'da insanlar çok salaş giyiniyor.
Yani burada kötü tabir edebileceğimiz, <laughs> evsiz gibi diyebileceğimiz, ondan sonra çok düz. Şöyle yurt dışında şey falan da yok işte. Kozmetik dükkanları bu bizim yaşadığımız şehirlerdeki gibi. Siz mesela hani şimdi burası erkek daha çoğunluklu, o yüzden söyleyeceğim. Adım başı kozmetikçi görürsünüz hani. Türkiye'de böyle ama yurt dışında değil. Yani bu hanımefendiler aslında yurt dışına gittiklerinde görecekler ki beyefendiler ve hanımefendiler daha salaş giyiniyor. Yani öyle YouTube'da, Instagram'da, Pinterest'te gördüğümüz gibi şıkır şıkır giyinen insanlar yok. Ama dediğim gibi işte New York, İsveç, İsviçre, yani New York özel verdim. Orada çok güzel giyiniyorlar, çok tarz giyiniyorlar o yüzden. Bu tarz yerler haricinde Avrupa'da falan daha salaş, daha hani bizim hiç beğenmeyeceğimiz tarzlar. Çok güzel giyinen insanlara çok özeniyorum.
Makas olur, teker olur. Yapıyor musun?
Evet var.
Buradan trafik polislerine sesleniyorum.
Tamam, süper.
Hayır.
Makas olur, teker olur, yapıyorsun.
Instagram
Sen bize burada TCK sınırlarını aşan, trafik kurallarını aşan şeyler mi söyledin? Yazık.
adresi var girişte.
Aha.
Türkiye'deki şey problemini de ben anlamıyorum. Türkiye'de insanlar kendilerini kabul ettirmek için yaptıkları üçkağıtçılıkları anlatıp kendilerini zekiymiş gibi anlatıyorlar. Kanka ben geçen gün biliyor musun nasıl işte şöyle dolandırdım. Nasıl anlatayım? Bir şey dolandırır mesela marketi. Biliyor musun para üstünü fazla verdiler. Ben de ses çıkarmadım. Wow, çok zekisin. Ahlak kurallarını aştığın için inanamıyorum. Hani böyle ya da ya işte biliyor musun ben de sınavı nasıl geçtim biliyor musun? Hoca bir fısıldıyordu, konuşuyordu başka bir hocayla. Kulak misafiri oldum. Meğer o soru çıkacakmış. Hemen ben de ona çalıştım. Ama aslında sınava çalışmadım, geçtim. Bravo. Üstün zeka, üstün IQ. Yani trafik kurallarını aşıyorum ben de biliyor musun? Ey. Hepsini aşarım. Teker kaldırma bende. Makas zikzak bende. İşte. <laughs> İşte feraset. <laughs> Ben de çakar var. Yakıyorum, şak şak geziyorum. Bravo. En zeki, işte en eğlenceli, ne bileyim. Ne bu, ne hangi şey olmak istiyorlar onu da bilmiyorum. Dürüstçe söyleyin. Şimdi bunları yapıyorsanız, Berfin evet ben bunları yapıyorum. Benim kabul görme problemim var veyahut bana gülüyorlar. İşte güldükleri için daha samimi buluyorum. Bunu yapan varsa bize bir söylesin dürüstçe ya. Niye yapıyorsunuz bu? Söyleyin de bilelim yani. Yapmaya devam edeceğiniz zaten. Edeceksiniz yani. Lütfen trafik kurallarını <laughs> ihmal etmeyin. İllegallik havalı bir şey gibi gösteriliyor. Aynen öyle. Hiç de hoş değil bu arada. Sizin yaptığınız hayattaki üçkağıtçılıkları, TCK sınırlarını aşmanızı, ben bunları dinleyip sizin yüzünüze gülecek miyim yani? Çok saçma. Diyor ki ilk date'te kızın hangi hatasını görürsek red flag yapmayalım. Ne bileyim, ne sevmiyorsanız yani. Motorcuysa.
Motorcuysa size göre ya kişisel biraz daha. Sence ilk buluştuğumuz bir kızın özelliklerinde, tipinde, davranışlarında, hal ve hareketlerinde ne görüyorsak o kızla takılmaya, sevgili olmaya devam etmemeliyiz. Kızın hal ve hareketlerinde değil, karşı tarafın yaptığı hal ve hareketleri biz kontrol edemeyiz ve biz bunlardan aslında kendimiz anlam çıkarırız. Karşımızdaki kişi kişisel anlamda çok iyi bir şey yapıyorsa, yapsa bile bize batabilir bu, iyi gelmeyebilir. Mesela şey gibi, işte bir kız sana şey sorabilir. Ya üşüdün mü? Ya da siz ona sorabilirsiniz. Ya üşüdün mü? Hemen bir şey söyleyelim falan. Belki bundan o kişi rahatsız oluyordur. Hani ona böyle bir şeylerin dayatılmasına rahatsız oluyordur. Ama sizin iyi niyetiniz kesinlikle vardır. Bence birazcık daha önemli olan karşıdaki insanın hal ve hareketleri sizi nasıl hissettiriyor. Şimdi bu kız diyelim ki ya da erkek böyle bir hareket yaptı. İşte sana şal söyledi ama üşümüyorsun. Bu sana ne hissettirdi? Yetersizlik, değersizlik hissettirmiş olabilir. Yani benim adıma ne söylüyor gibi diye düşünebilirsiniz. Bu beni çok düşünceli hissettirdi. Kendimi değerli hissettim. Biri benim için bir şey yaptı da diye düşünebilirsiniz. Her şeyi kendi hissettiğinize çevirin. Olur mu? Çünkü bir hareketi burada bir kalıba sokmamalıyız. O zaman herkesi bir kalıba sokarız. Önemli olan sizin ne hissettiğiniz, size geçen ne? Bu kızla buluştun. Ondan sonra konuştun, görüştün. Şöyle bir dön kendine bak ya. Ben ne hissettim bu kızla buluşunca? Güzel şeyler hissettiysem hangi davranışlarından? Bunlara bakacaksınız. Yoksa öyle <clears throat> işte şunu yaparmış, para avcısıymış, şöyle böyle. Bunları geçin yani. Size hissettirdiği önemli. Yorum okuyacağım yazdıklarınızı. Büyük yayıncılar konuşmuyor. Yan tarafta oyun oynuyor. Seni beni yok bence. Dış görünüş başlığı altında değerlendirmeli. Sen bir şeyi beğenmiyorsan başkası beğeniyordur. Farklı olabiliyor. Aynen, senin nasıl hissettirdiğine bakmasın. Doğru. Tam olarak bu işte. Size ne hissettirdi? Ayrılma sebebi değil. Çok ufak şeyler. Çok ufak şeyler büyür, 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 dağ gibi olur ve devrilir. O yüzden çok ufak şeyler çok önemli. İlişkilerde en önemli şey söyleyeyim. En önemli şeylerden biri benim görüşüm. Bir ilişkiye başlayacaksınız. Hoşlandınız, buna karar verdiniz. Ama ilişki başla, bir pürüz çıktı ortaya. Bu pürüzü tolere ederseniz ilişkinizde bitme noktalarında veyahut kırılma noktalarında bu problemi göreceksiniz. Ona göre başlayın. En başlangıçta beyefendi veya hanımefendi fark etmeksizin geç geldi. Çok basit örnek vereceğim. Ekti. Sizin ilişki problemlerinizden biri bu olacak. Bu kişi size bahaneyle gelen bir kişi olacak büyük ihtimalle. Büyük planlar yapacaksınız. Tatil planları. Yine aynı şeye evrilecek. Sizin bunu kabul edip etmemeniz, öngörmeniz önemli. Ve maalesef baktığınızda bazen bitme noktalarında da bu sebepten dolayı olacak. %70 bu sebepten olacak. İyi düşünün o yüzden.
Ne ile başlıyorsa sizin için hangi sorunsa bu hep sizle birlikte olacak. Tabii ki de bunu kabul edip tolere etmeniz gerekiyor ama. Çünkü her ilişkide problem olacak. Şal söylemişim, o kadar üstüne örtsen kıymeti <laughs> kopar. Birisi benim için böyle bir şey yapsa çok güzel hissederim. Ne güzel. Bakın hisleriniz önemli sizin için. Ama tam tersi çirkin hisseden de olabilir. Bu çok doğal. İçsel değerlendirmeler çok önemli değil mi? Değil mi? Kişinin neler hissettirdiği önemli. Karakter, gülümsemesi, şakacılığı. Evet. Siz konuşacaksınız o kişiyle. Yılanın başını küçükken ezmek lazım. İlişki tecrübem Senior'la aynı, sıfır. Senior yeni gelenlerimiz için hoş geldiniz tekrardan. Benim kedim ve kısır. Sorun küçük de olsa başında konuşup halledilmesi lazım. Ama o sorun konuşulsa bile pırtlayacak aradan. Pırtlayacak. Çünkü o kişinin karakterinde var. Onu değiştiremezsiniz. Onu o öyle olduğu bilincinde olacaksınız. Tetikte değil de pırtlayacak arada işte. Videonun 4 dakikasını izlemişiz. <laughs> Yayın 1 saat. Benim hep böyle oluyor. Ben video izleyemiyorum zaten. Videonun 4. dakikasındayım ya. Bak videoyu bu kadar izlemişiz sadece. Kendime çok gülüyorum bu halde ya. Bir tane videoyu bile izleyemiyoruz. Next.